Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl ve Acar'la beraber olan serimizin 3. serisi geldi. Devam ediyoruz. Hadi başlayalım, devam.
Ben daha girmedim ki oğlum.
Tamam, Acar girer arkadaşlar.
<laughs>
Acar left the game yazdı. Arkadaşlar Acar girmeden çıktı.
Ya oğlum niye şöyle şeyler yapıyorsun?
Ne yapayım, şöyle şeyler yapıyorsun diyor bir de. Beyler benim şeyim nerede? Ah burada. Şimdi
Allah bilir.
şöyle bir değişik bir şey yapacağım ben.
Yapma.
Sana ne? Ev benim değil mi?
Evet değil mi?
Böyle bir şey olmuyormuş.
Olmaz.
Beyler kim ne yapıyor şimdi?
Ben çit döşüyorum evime etraf.
Ben ev yapıyorum. En son eşyalarımı buraya atmıştım. Şöyle bir toplayayım.
Ben de kendime yemek ayarlıyorum.
<gasps> Neyse olsun, bir şey olmaz.
Yemek satabilirim.
Bana bir tane diamond verin.
Bana satar mısın?
Bana diamond ver, istediğin bir şey getireyim.
Acar sana altın veririm kanka.
Yo. Ne?
Diamond ver, istediğin şeyi getiririm.
Yemek.
Ne istiyorsun yemek olarak?
Ne var?
Şey var, tavuk.
Kaç tane?
2.
Yürü git lan. Biz kendimiz de topluyoruz tabii.
Tamam. Sen bilirsin.
Al şu an 2 tane attım mesela.
3 tane pişmiş tavuk.
Tamam o zaman. Bir tane veririm ama.
2.
Bir ama 2 tane önceden vermiştim 3.
O zaman 2 tanesine bir tane verirsin.
Tamam.
Tamam.
Pişmiş ama değil mi?
Evet pişmiş. Bir dakika. Şunu ben kendi sandığıma koyayım bir tanesini.
Geliyorum Acar.
Ben senin sandığına koyarım, senin sandığından da alırım.
Olmadı pek.
Geldim.
Altını. Hayır burada Anıl bende.
Atıyorum.
Benim crafting table'ımı hepiniz kullanabilirsiniz.
Attım.
Yani şöyle yapıyorum.
Dur altını atıyorum Acar. Attım.
Sen aldın.
Onu da yine mi ben aldım? Dur ben onları biraz sessiz olabilir misiniz değil mi kanka?
De kanka. Kanka dışarıda arkadaşlar var da.
Ben video.
Videoyu durduruyorum. Ben şu an hiçbir şey yapmayacağım.
Arkada.
Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Anıl'ın kardeşleri bir şey yapıyorlardı. Ya
Kardeşleri.
Kardeşim.
kardeşi sayılır, ben size öyle diyeyim.
Büşra kardeşim sayılıyor.
Ya ne var lan? Yani bir şey sayılmaz. Bence evimi bayağı güzel yaptım ben. Akşam oluyor beyler.
Uyuyun o zaman.
Uyuyalım mı?
Bir dakika.
Uyuyalım.
Şunu koy.
İyi geceler. Hadi Samet ya, bir yatmadan.
Yatıyor mu? Dur lan. Bunun ne alakası var?
Hadi Samet.
Bir dakika arkadaşlar, ev yapıyorum.
Abi kanka hadi ya. Ama sabah
Ya bak biri büyü attı bana.
bize büyü bulunmaz mı?
Ya hay Allah'ın sala, demirim var benim.
Oğlum benim olsun.
Demir kılıcım var. Adam ol. Ya benim lan bunlar. Abi canım da gidiyor şimdi.
Aa örümcek.
Ben evime gidiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ölürüm falan.
Uyu uyu.
Uyursam gene vurur, kalkarım geri otomatikman. Benim şeylerim gitti.
Abi örümcek buraya geldi.
Aa hello kanka, Enderman var senin şeyin yanında.
Çatıyı kapatmam.
Evin yanında. Ben evin içinde böyle duruyorum. Öleceğim çünkü. Checkpoint alayım.
Hadi.
Öldüm galiba. Yarım kalbim var abi.
Ben tüm eşyalarımı
Nasıl bir şeydir?
Onlar yarım kalp bırakıyor kanka zaten.
koyuyorum.
Ha.
Ben tüm eşyalarımı koydum, öyle yatıyorum. Hadi Samet yatsana.
Oğlum bir dakika, yanlış bir şey koydum şu an. Ve bu benim çok işime yarayacak. Abi yarım kalbim, anana okçu vurdu.
Aha Samet'in eşyaları.
Ha evin yanında spawnlaymıştım Allah'tan. Sen nasıl bir şerefsiz?
Samet eşyalarına çok iyi mi?
Ben varken.
At buldum benim.
Kahverengi mi?
Beyaz.
Beyazsa tamam.
Diamond'ımı ver lan.
Nasıl bir özürlüdü bu? Evime girecek. Hadi gir.
Kanka öldür öldür. Bir tane öldürürsün ya.
Tamam. Tamam.
Hadi gir artık.
Yattım hadi.
Şükür.
Acar senin telefon kapanmış.
İşte seni o kadar bekledik Samet.
Ben evin dışında doğuyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım.
Kanka artık iki tane demirim var mı?
Ne?
Ben bakayım bir. Aa demir işine gireceğim.
Demirim var, verebilir miyim? Ha? Demir isteyen var mı?
İki tane lazım bana.
Tamam gel al. İki kılıç mı yapacaksın?
Anam.
Sana şey veririm kanka. Bak.
Ha, iyi. Oğlum o zaten benden düşmüştü ama neyse hadi.
Hayır ben şimdi öldürdüm başkasına.
Ha, al.
Yemin ederim kanka.
Tamam al. Versene onu bana. Al.
Bir tane yemek alayım bir de. Bakalım neye ihtiyacım var.
Geliyorum kanka.
Ben bunu da içeyim de.
Samet bana odun atsana kanka. Ha yok gerek kalmadı. Ama beraber gidelim ki.
Efendim?
Beraber gidelim.
Ben size gelmeyeyim mi?
Sen de gel.
Kanka bir tane daha lazım demir.
Senin demirin var.
Tamam gel.
Üç tane kova, üç tane de yapılıyor.
Beyler madene gidelim mi hep beraber?
Gel. Kanka chestimden alsan olur mu sen?
Tamam.
Ben de geleyim mi Samet?
Gir.
Ha yok.
Ama bir şey alma.
Oo tamam.
Sen bir tek demir aldım tamam.
Hadi hep beraber madene gidelim.
Tamam, ben evimin arkasını kapattım.
Ben gitmeyeceğim beyler şimdi ya.
Gel Samet sen de gidelim.
Tamam.
Bekliyorum.
Ya da ben de gelebilir miyim?
Gel
Tamam gel.
<laughs> Gelebilir miyim?
oğlum.
Yerine bırakırım o zaman.
İki tane.
Nerede maden?
Bilmiyoruz işte, bulacağız önce.
Bekleyin, ben şöyle gereksiz eşyalarımı atayım da yoksa ölebilirim. Değil mi?
Yemeği...
Arkadaşlar eşyalarınızı atın. Ölebiliriz sonuçta.
Ben öyle yaptım zaten bak. Sadece yemek, 40 tane ışık, bir tane de kazmam var.
Benim yemeğim de yok.
Benim de bir tane var sanırım.
Ben de eşyalarımı bırakıyorum o zaman.
Video 6 dakika. Şunu şöyle köşeye bırakayım. Şunu at, diamond'ı koy.
Buraya giren oldu mu hiç?
Beyler odun da alın, ne olur ne olmaz.
Benim odunum yok. Ben stick aldım.
Tamam, size tek iş yapar. Benim 2 tane odunum var.
Siz de odun alın.
Odun da alın.
Beyler ben buradan hiçbir yere çıkamadım.
Tamamdır.
Işığı olan var mı başka?
Benim 22 tane var.
Benim var 10 tane.
Ben odun alıyorum, bekleyin.
İyi tamam.
Ama herkes aynı madende. Neredesin Hacer?
Bir tane de crafting table yapalım.
Hacer gördüm de benim yemek ihtiyacım var.
Abi burada şey var.
Hakikaten.
Dur yemek toplayacağım şu koyun ve domuzdan. O
Ben
Niye olmadı?
yüzden ben tarım yapacaktım da şimdi benim bir demirden şeyler var. Hacer nereye gidiyorsun ya sen?
bir bakınıyorum etraflara. Hiçbir şey yok.
Sen oraya nasıl girdin Hacer?
Çıkıyorum şimdi.
Buradan gelmişsin. Hiçbir şey yok mu?
Yok.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar, siz eşyalarınızı alın durun.
Evet.
Hacer gel bir şu tarafa doğru gidelim, beni takip et.
Tamam. Lan geç sen öne. Heh.
Şey zaten eve yakın olsun.
Kanka eve yakın madenlerde hiçbir şey yok. Ben size öyle diyeyim.
Ben biraz uzağa gideceğiz.
Aynen.
Ama ben çok açım. Koşamıyorum yani, size öyle diyeyim.
Bende yok da ölmeyiz ki zaten.
Ne taraftasınız ki?
Kanka senin evinin arkasına gidiyoruz. Burada da yok.
Emin misin?
Bir cehennem bulsak aslında çok iyi olur.
Oğlum şeyde çok güzel mağara var ilk doğduğumuz tarafta.
Hacer beni takip ediyor mu?
Evet evet.
Ben size edemiyorum çünkü yoksunuz.
Aa maden buldum Hacer.
Oğlum neredesiniz?
İşte
Kanka senin evinin arkasına gel işte.
evet, senin evin arkasına doğru gittik. Nerede kanka?
Ya o tarafa, evet o tarafa. Doruk geldi arkadaşlar.
Nerede? Arkadaşlar Doruk geldi. Doruk ses çıkarma, tamam mı?
Doruk video çekiyoruz.
Bu tarafa mı geldiniz?
Acar madeni gördün mü?
Gördüm.
Büyüye benziyor.
Bu tarafa mı geldiniz?
En soldaki mi?
Ya oğlum maden vardı ya bir tane.
Buraya gel Anıl.
Oha. Acar ilk buraya girelim kanka. Şuraya bak.
Abi ne tarafta olduğunuzu söyleyin bari.
Oha Acar medeniyet buldum.
Ne buldun?
Medeniyet. <gasps> Oh!
Tamam.
Benim
Lav. Lav var aşağı doğru kanka. Oyun bug'a girdi, ben gördüm.
oyun bug'a giriyor. Hayır ama demiri ben buldum Acar.
Kanka. Anıl. Ne tarafa gideceğim?
Tamam sen al.
Kanka bak göstereceğim bir saniye. Ver bana.
Ben yemek de getireyim, şunları alayım.
Senin evinin şu tarafa, şu tarafa git.
Oh my god. Hadi ya.
Altın mı?
Ya sen oraya gidiyorsun.
Kanka şu üçünü alayım da hepimize yemek olur.
Acar buga girdi oyun, ben lav gördüm bayağı bir.
Aşağıda ama derinlerde.
Ben de.
Acar ışığım bitti.
Bende var ışık, getiriyorum, bekleyin.
Aynen.
Kanka gel bekleyelim.
Şu iğneyi alayım da hepimize yemek olur.
Ya benim var yemeğim.
Ben?
Ya hadi oğlum ya.
Açlığım çok.
Sonra sen neredesin ya? Sonra 2 saattir söylüyorum buradayız diye.
Tamam geliyorum.
Kömür.
Koşup geliyorum.
Medeniyet buldum.
Şu tarafa doğru değil mi?
Şuradaki mağarayız. Şu dağın orada.
Tamam tamam.
Abi kömürleri kazarken bir yer buldum.
Evet işte orada bug var şey. Kanka orada şey olacak şimdi.
Geldim Anıl, ne taraftasınız şimdi?
Şu madeni kanka.
Ha, orada mısınız? Tamam iyi.
Evet. Kanka medeniyet çıkacak birazdan önüne. Benim oyun bir buga girdi, bir gösterip çıktı hemen. Bir yerde büyük medeniyet var Acar kanka.
Evet bence de.
Burada mısınız? Ha, isminizi gördüm. Ben
Abi ve yakın bir yerde.
ışığı almayacağım. Direkt yakarak geleceğim. Çakmam var.
Tamam. Biz buraya gidiyoruz da Acar kanka gel, herkes beni takip etsin buraya doğru.
Şöyle aşağı doğru mu gittiniz? Anıl ne tarafa gittiniz?
Aa,
Ya ne yapıyorsun?
Aa, kendimi yaktım. Şöyle biraz bekleyeyim de.
Gel kanka koy ışığı buraya. Kanka
tamam tamam.
Abi yukarı gelin.
sen ışığı bana ver, ben sana sonra atarım.
Tamam bekle. Al.
Ben öleceğim büyük bir ihtimal. Yarım kalp öldüm.
Attım.
Ne yapıyorsun Samet?
Ben eşyalarımı almaya geliyorum. Siz yakındayım ben.
Abi kendini niye yakıyorsun?
Abi yaktığım yere bastım yanlışlıkla. Çok, çok iyi bir şey yaptım.
Ben vurmadım.
Açlıktan ölüyorum.
Ha.
Ben yemek var, ben getiriyorum.
Bekle.
Ha, varmış. Kanka yak. Yak yemekleri.
Ne yakayım oğlum? Aa demir buldum benim.
Oğlum.
Abi Anıl ya. Hep önden gidiyorsun zaten.
Benim.
Bölüşelim bari.
Tamam bir tane varsa bölüşürüz.
Bir tane varsa.
Bir tane varmış. Oh! Tepeye bak. Şu üstteki benim, şu senin Acar.
Ne buldun?
Kır onları kanka.
Tamam.
Ah, eşyalarım burada. Ben kova da aldım, ne olur ne olmaz kanka.
Niye?
Kanka ışığımız biter, lavdan ışık yaparız.
Ben aldım. Bitti benim. Aa şurada da varmış, bunu alacağım.
Geliyorum ben yanınıza.
Işıklarla geliyorum bu sefer. Sizi takip edeceğim hatta. Önce bir.
Acar yerde var kanka, o senin olsun.
Tamam.
Oyun çok kasıyor beyler.
Acar altımıza bir bakar mısın?
Bir dakika. Ben şuradayım.
Yanıma gelin.
Çok kasıyor kanka maden.
Ben de hiç kasmıyorum.
Ben de aşırı kasıyor şu an.
Geliyorum. Oh.
Oha, hakikaten lav var şurada.
Uzak dur.
Samet, Samet.
Anıl.
Kanka dur, şu demiri alacağım. Kanka dünyanın sana hayatında görebileceğin en büyük madeni bulduk.
Hı?
Evet.
Daha büyüğünü de gördüm.
Kanka buraya inmeyelim, buradan çıkamayız Acar.
Geldim, yanınızdayım. Selamünaleyküm.
Buraya inmeyelim, buradan çıkamayız. Gelin ben de, herkes beni takip etsin.
Bana da demir verir misiniz bulursak?
Geliyor musunuz? Gelin abi.
Tamam.
Herkes beni takip etsin.
Işık koyayım mı bir yerinize?
Buradan gideceğiz. Gelin ben koyuyorum ışık.
Tamam, ben şu kova...
Bu demir benim.
Aha! Abi dur, ben şu tarafa gidiyorum. Ben de ışık koy... Aha! Anıl! Bak buradaki sandıkta bir şey varsa benimdir. Sandık bulursak benimdir.
Oha! Oha!
Sandık bulursak.
İlk bulan oğlum. Koca yer senin mi olacak? İlk bulan sandığı onundur.
Aha düştüm ben.
Evet abi. Ben de.
Geliyorum beyler.
Abi. Ben kazıp yukarı çıkacağım. Siz de gelin. Aha demir benimdir.
Abi beni yukarı çıkartmanız lazım.
Gel gel buradan çık. Buradan yol yaptım.
Nereden Samet?
Gel.
Ha gördüm.
Bu ne oğlum, iğrenç bir yer.
Kanka iğrenç miğrenç de. Bayağı iş yapan şeyler çıkabiliyor.
Ya al işte.
Rayları da toplayalım oğlum.
Tamam işte ben yer bulamıyorum ki. Lav buldum. <gasps> Kesin var diamond burada.
Abi ben çıkamıyorum kanka.
Oğlum yol yaptım oraya ben.
Kanka ışığım bitti benim yalnız.
Benim var, beni takip edin. Allah Allah. Kanka çakmağı sana atayım o zaman.
Abi beyler beni çıkartın sakın.
Çakmağı kime atayım?
Bana atarsan sevinirim.
Gel.
Kanka benim ismim gözüküyor mu?
Abi şu suyu bir...
Evet.
Heh.
Ama az az.
Uzakta mıyım?
Yani. Şu demirler benim, kimse almasın.
Abi şurayı bir kırın.
Acar bir şey ya. Aha bak git o taraflardan kır onu.
Şu demir benim.
Oğlum burası gittikçe gidiyor.
Bu ne böyle?
Ne ya?
Bir yer buldum kanka ben.
Tamam kanka. Ben gidiyorum yalnız burası buradan ha. Aha lav.
Kanka lavın olduğu yerdeyim. Ha o lavda değilim ben.
O şey buldum. Redstone. Kesin diamond vardır.
Kesin diamond var orada. Koş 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 Acar koş. Redstone olduğu yerde bir atasözü der ki diamond vardır. Cidden vardır ama.
Geçemiyorum ki. Demirden şey yapmamız lazım.
Kazma.
Aynen. Yoksa bu redstone'u kazamayız.
Ben bir yemek ileri doğru gidiyorum.
Ama burası bitti. Sadece burada birazcık redstone var.
Beyler canım 2.
Yemek ye.
Crafting table yapıyorum ben.
Yok.
Kömür.
Bir tane crafting table yaptım. Buraya koydum.
Abi burası çok iyi, aşağı doğru bir iniş var. Işık verin bana.
Işık yok acaba, bak yanındayım. Hih, düştüm. Ya Samet yanımıza gelmen lazım.
Kanka siz bu tarafa gelin. Burası güzel.
Kanka sen niye hep bizden ayrılıp gidiyorsun bir yerlere?
İşte.
Abi beyler şey yapalım artık, gidelim bence.
Hayır oğlum, efsane şeyler var.
Acaba ben çıkamıyorum, bana yardım et.
Ben bunları almadan gitmem.
Nasıl?
Bu redstone'ları alacağım ben illa. Güçlendirilmiş ray nasıl yapılıyor ki? Hı?
Ana biz buradan
Biliyor musunuz siz?
Acaba biz ne yapacağız ya?
çıkalım.
Pişmiş et var, gelin yiyin.
Gel Ana, beni takip et.
Şu rayları alalım mı?
Alın oğlum, iş yapar.
Abi.
Buradaki torçları kim koymuş acaba?
Ben. Ha o şeyleri bilmiyorum. Kendi kendi koyuyor olabilir.
Acar arkandan zombi geliyor. İki kalbim var. Sakın biri bana vurmasın lütfen.
Tamam.
Kanka gel, pişmiş et var iki tane, gel ye.
Bu ne lan?
Pişmiş et. Pişirdim eti. Bak Samet yazıyor, oraya gel.
Acar ışık lazım.
Ben de var bir sürü,
Bende de yok kanka.
Kömürün var mı?
gel.
Yok.
Ya abi ben de var.
Var.
Ben at bana, at bana, at ben.
Sen bana at lan.
Ya oğlum sim var. Yapacağım.
Ben redstone'ları kırıyorum.
Çabuk hadi, bunun olduğu yerden iron Oğlum basılı tutsana.
Atmıyor. Ha attım. Yalnız 11 tane kömürün ışıklarını alırım.
Oğlum ikimiz beraber kullanıyoruz. Tamam.
İyi tamam, zaten bölüşeceğiz tamam.
Acar bir diamond verirsen bulduğum ilk altını sana veririm.
Bu ne?
Arkadaşlar kim geldi? Tuna geldi.
Ne yapıyorsunuz siz Tuna?
Parkta Redstone buldum.
Tuna videodayız.
Bu benim.
Ben de buldum.
Benim var.
Ben kazıyorum redstone bilmem neyi.
O benim ama.
Ama
O öyle kazılmaz. Kazılmıyor.
Aa kanka nota bloğu yapabiliyorum.
ne?
Şey acayip onu demirle yapman lazım.
Anıl sen neredesin? Tamam.
Kırdım bulamadın değil mi hiçbir şey?
Bir tanesi, bir tane daha var.
Samet.
Aha burada biri var. Aha Acar. Acar'ı gördüm.
Crafting table lazım.
Var bende.
Kanka bana atar mısın?
Gel oğlum beraber yapalım. Ne yaparsak.
Tamam koy işte.
Ne taraftasın?
Soba lazım ya. Soba soba.
Gel Acar, bu tarafa gel. Ben buradan geldim buraya.
Sen bir dakika bekleyin beni.
Oğlum şu örümcek ağlarını da kıracağım. İş lazım olur.
O nerede crafting table?
Gel yanımda, sen neredesin?
Ya bu yanın arkandayım.
Ha.
Işık koya koya geliyorum peşinden.
Gel al. Bu kim?
Soba.